Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu yine çok değişik. Birlikte olacağınız bir sonraki partnerinizin tanınma ihtimali var mı? Ünlü olma ihtimali var mı? Böyle bir oyuncu, futbolcu, gazeteci, e, tiyatrocu <laughs> falan gibi birisi olabilir mi? Buna bakacağız. Şimdi iki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir, e, opal taşı. İkinci destede de böyle bir tavus kuşu madeni arasında odaklanıp seçin. Opal mi, tavus kuşu madeni mi? Bakalım partnerinizin ünlü olma ihtimali var mı? Bir sonraki partnerinizin ünlü olma ihtimali var mıymış?
Güzel gözüküyor.
Güzel gözüküyor.
Şu renk falan değişik gerçekten ama
Salata.
gerçekten bilmiyorum ama rengi falan çok güzel gözüküyor.
Evet, şimdi ben hemen opali seçenlerle başlamak istiyorum.
Tarot
Bakalım. Kupa dörtlüsü, kılıç kraliçesi,
Öyle ama kesilmiş.
e, kupa kraliçesi ve değnek habercisi var ama çok çok ünlü birisi değil. Yani böyle çok gezen, çok, e, davetlere katılan, ortamlardan teklif alan, popüler birisi. Ama çok ünlü birisi değil. Sanatla uğraşıyor olma ihtimali çok yüksek. Sanat veya, e, sezgilerle alakalı bir iş yapıyor olma ya da iletişimle alakalı bir iş yapıyor olma ihtimali çok yüksek. Yani bizim gibi spiritüellikle ilgili bir işle uğraşıyor olabilir. Maneviyatla ilgili, iletişimle ilgili, e, sanatla ilgili ve internet üzerinden fenomenlik gibi bir mesleği olabilir.
Teşekkürler çok.
Ama bu kişi çok çok ünlü birisi değil, ort-, orta çaplı birisi. Yani hani böyle milyonlarca takipçisi olan, milyonlar tarafından bilinen, sevilen birisi değil. Daha böyle kendi halinde ünlü birisi. Ee, burada yalnız bu kişiyle aranızda şimdi ilk başta bir böyle şey olacak. Yani, e, sanki bu kişinin talibi çok, e, ve bu kişi birazcık kendisinden yaşça büyük insanlara ilgi duyuyor. Yani siz biraz bir tık bu kişiden büyük olabilirsiniz veya daha olgun olabilirsiniz. İlla yaşça büyük olmak zorunda değilsiniz ama sizi biraz daha olgun veriyor. Şimdi bu kişiyle siz görüştüğünüzde ya da ilk tanıştığınızda bu kişinin hayatında ya birisi olacak ya da aklında birisi olacak. Ve, e, sizden gelen teklife ya da işte sizinle görüşmeye ilk başta böyle çok sıcak bakmayabilir. Biraz maymun iştahlı ve açgözlü bir insan. Yani gerçekten, e, iki tane dişil enerji veriyor. Hani birisi siz, birisi bir başkası.
Ee, ve ikinizle de görüşüyor olabilir ilk başta ya da ikinize de hiçbir şekilde hani görüşmelerinize rağmen ilerleme sağlatmıyor olabilir. Burada çıkan enerjiler balık, akrep, yengeç ve kova, terazi, ikizler. Ama dediğim gibi hatta siz bıkacaksınız bir süre sonra, ya görüşmedi, işte bir şey olmadı vesaire. Sonrasında net bir teklif gelecek ama bu kişiden. Ama tam siz ilginizi kaybetmişken, yani artık hırs yapmaktan vazgeçmişken, ya yok bu herhalde başkasıyla görüşüyor ya da başkasını seçti demişken bir şeyler gelecek, bir teklif gelecek. Ama biraz dikkat edin. Çok fazla kendi içine çekilen, çok fazla şımarık, burnu havada ve çok talep teklif gören bir insan. Yani ya yakışıklı ya çok ağzı iyi yapıyor, laf yapıyor, iyi laf yapıyor. Hani böyle bir şeyi var, Kazanovavari bir havası var bu insanın. Bir dikkat edin bakalım. Bu, bu kişiden hani hemen bir anda olmayacak. Bu kişiyi biraz beklemeniz gerekecek. Hatta böyle ilk birkaç buluşma, görüşme, bir çıkma tecrübeniz olacak. Ondan sonra tekrar bir başkalarıyla görüşebilir. Çünkü siz bu insana göre çok zekisiniz, kendi kendinize yetebiliyorsunuz, daha yaratıcısınız, daha detaycısınız. Siz daha önem veriyorsunuz. Bu kişi size göre biraz toy. Hatta e, anlayabilirsiniz ya da bir şekilde açık olabilir size, yani bir başkasıyla da görüşüyor olabileceği. Ee, ve kendinizi tam siz kendinizden mahrum etmeye başlayacaksınız. Bu kişi net bir teklifle gelecek. Yani siz net bir kural koyacaksınız. Hayır, bana bu şekilde yaklaşamazsın gibi. Ya da tamam artık olmuyorsa olmuyor, bitti gibi. O zaman bu insandan net bir teklif gelecek. Siz bu insanla bir birliktelik olacağını üç aşağı beş yukarı seziyorsunuz. Ama bu kişiye çok dürüst ve güvenilir bir imaj çizmeniz gerekiyor. Yani eğer siz de bir başkasına gidiyor gibi görünürseniz çok tehlikeli olur. Onu da söyleyeyim. Hani bu kişiyi kıskandırmaya çalışmayın. Kendisi çok aktif bir insan. Hatta davetten davete, sosyal ortamdan sosyal ortama geçiyor. Ve tutku arıyor. Yani ilişkide aradığı şey tutku, şehvet. Romantik bir insan, çok romantik bir insan. Güzel şiirler yazıyor olabilir. Resim çiziyor olabilir. İlhama çok ihtiyacı olan bir insan. Hani öyle görüyorum. Sanatsal bir şeyle de uğraşıyorsa yine ilhama ihtiyacı var. Ee, ve kendini ifade etmekte sanatsal bir şey mutlaka kullanıyor. Yani iletişimle ilgili bir işi olsa dahi hani sanki sanatsa, sanatın bir dalını kullanıyor bu insan işinde. Böyle bir işi var. Çok çok ünlü değil, orta seviyede bir ünlü. Yani orta seviyede hani milyonlarca değil de binlerce, on binlerce, yüz binlerce takipçisi var.
Emm, çok güçlü birisi. Hatta böyle siz bu kişinin gücünden çok etkileneceksiniz. Biraz ukala birisi. Böyle çok bilmiş, burnu havada. Eee, ama bu kişiyle tertemiz bir sayfa açabilirsiniz. Eee, biraz daha size göre dediğim gibi genç veya çocuksu olma ihtimali yüksek. Çok kitap okuyan ve kitap okumayı seven birisi. Burada gurme ve gezgin havası da aldım ben. Yani bu insanın geziyle alakalı bir bloğu olabilir, gurme olabilir, eee, yazar olabilir, kitaplarla ilgili bir işi olabilir, edebiyatla ilgili bir işi olabilir, sanatla ilgili. Evet. Eee, biraz böyle eski anılarına çok düşkün bir insan. Hatta, eee, böyle anılarını saklıyor, albümleri duruyor, resimleri duruyor ve gerçekten bunlara çok önem veren, değer veren birisi. Kendi içine çekilmeyi çok seven bir insan. Hatta kendi başına zaman geçirmeyi çok seviyor. Meditasyonla da ilgileniyor, eee, olabilir. Evet, anılar, anılar, anılar. Ya sizin bu insanla hem bir sürü anınız olacak ilerleyen yıllarda, hatta elinizde fotoğraflar görüyorum. Hem de bu insan gerçekten anılarına çok çok değer veriyor. Yani hani, e, geçmişi bu insan için çok önemli. Bu insan nereden geldiğini unutmayacak hiçbir zaman. İleride daha ünlü olabilir ama hiçbir zaman unutmayacak. Dediğim gibi ya s-, biraz fazla endişeli bir insan ve sanırım aranızda biraz mesafe var. Hani, e, uzak bu kişi sizden. Ülke farkı olabilir, şehir farkı olabilir ve hani bu ilk başta her ikinizi de endişelendirecek. Evet, burada hatta böyle ilk başta sanki birbirinizden yeterli elektriği alamayacaksınız. Ya da bir taraf bir tarafa ben senden hoşlanmadım diyecek, e, ve gidip bir başkasıyla görüşecek. Hani bir burada duyguları maskelemek var. Ya da en azından hani yetersiz duygu sahibi olmak var ilk başta. Evet, sırf bu yüzden bir sürü arkadaş kalacaksınız. Hatta yaz aylarını veriyor. Belki tam da bu aralar arkadaşsınız ama arada tutku var. Yani hani bu da inkar edilemez bir durum ve bu kişi zaten çok tutkulu ve tutku arayan bir insan. Hmm. Şimdi bu kişinin gerçekten de çok fazla aslında cinsel macerası var ve, e, ilişki aramıyor sanki. E, ve duygularını bir şekilde kontrol altına almaya, bu tutkusunu baskılamaya çalışıyor. E, siz bu kişiyi ıslah edeceksiniz bir şekilde. Hani kedi köpek eğitirler ya, onun gibi.
Ee, ama beklediğinizden farklı gelişecek bu durum. Yani çok daha ağır ilerleyecek. Onu söyleyeyim. Hani böyle bir anda bir günde değişmeyecek bu insan. Çok çok ağır ilerleyecek. Ve bu kişinin özgürleşmesi gereken bir ev hayatı, partner ya da işte bir ilişki ya da bir ex partner olabilir. Ee, bunlardan özgürleşildikten sonra bu kişi düzelecek. Bir de burada bakın yine şunu veriyor. Size ilk başta göz bakmıyor yapacak. Yani hani görmedim seni, duymadım, ilgilenmiyorum. İşte, e, çok var zaten etrafımda teklif gibi gibi ama ondan sonra sizin tatlı diliniz bu yılanı tu-, deliğinden çıkaracak. Yani hani böyle sanki ş-, bu kişi diyor ki ikna edecek beni bir şekilde. Yani sizin, sizin onu ikna edeceğinizi söylüyor bir şekilde ilişkiye. Evet, ilk deste böyleydi. Ünlü olma ihtimali var ama böyle çok çok ünlü birisi değil, orta çapta, kendi çapında ünlü birisi. Bakalım. Popüler birisi. Ünlü değil aslında. Bu desteği seçtiyseniz daha böyle popüler birisini veriyor. Hani, e, belki internet üzerinden yaptığı işle gündemde.
Gayet güzel.
Belki işte hani ekranlarda birisi gibi gelmedi bana açıkçası. Çok böyle hani ikinci, üçüncü sınıf ünlü diyelim.
Parfüm
Şimdi geliyoruz tavus kuşu madenine.
Talihsiz bu sene e, buradayım. E, birinci oldum. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Şimdi değnek kraliçesi, değnek şövalyesi, kılıç onlusu, yıldız. Oo, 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 oo. <laughs> İşte bu destede bir star var. Hayırdır, kimle görüşüyorsunuz? Alta yorumlara bekliyorum. <laughs> Baş harfini yazın bari, merak ettim. Siz ne yapıyorsunuz ya? Kimle görüşüyorsunuz hakikaten? Siz çok aktif birisiyle görüşüyorsunuz. Ee, Koç, Aslan, Yay ve Kova enerjisi var burada. Siz veya karşı taraf bu burçlara mensup olabilirsiniz. Az oranda hava enerjisi de var. Yani Kova, Terazi, İkizler de olabilir. Şimdi on aylık bir süreç veriyor. on ay bu insanla çok tutkulu, fırtınalı, git gelli bir birliktelik ama sonra bir sonlanma yaşanacak. Ve siz bu insandan bağımsızlaşmak, hatta böyle bağınızı kesmek isteyeceksiniz. Her ne kadar tutku olsa da sanki bu ilişkide tutku bir noktada tüketiyor. Ve, e, sürekli git gel var. Yani uzak olabilirsiniz, birbirinize gidip geleceksiniz, görüşeceksiniz. Ama bu insan çok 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 ünlü birisi. Yani bu bir önceki deste gibi kendi çapında ünlü değil. Bu bir star.
Bir yıldıza ulaşıyorsunuz. Ee, milyonlarca takipçisi olabilir, çok sevilen birisi olabilir. Bu kişi daha çok böyle, e, sahne sanatlarıyla uğraşıyor olabilir ya da çok göz önünde bir mesleği olabilir. Her gün televizyona çıkan, her gün ekrana çıkan, her gün sahneye çıkan, e, hani tanınmış, ismi geçen, e, bilinen, çok bilinen bir insan. Ve, e, çok kararlısınız siz bu insana ulaşmak konusunda. Ulaşacaksınız da ama dediğim gibi çok zorlu bir bitiş olacak aranızda. Yani bu neyse diyorsunuz ki sırtımdan bıçaklandım. Hani belki bu insanın bilmediğiniz bir durumu ortaya çıkıyor. Belki bu insan sizi ortada bırakıyor. Belki bu insan, e, bir partneri var, onu öğreniyorsunuz. E, hani bir şeyden dolayı çok yara alıyorsunuz. Hani ulaşıyorsunuz ama çok yara alıyorsunuz. Ama ondan sonrası çok değişik bir hikaye. Bazılarınız burada bu kişiyi bitiriyorsunuz ve kendiniz ünlü olacaksınız. Bazılarınız ise bu bitişten sonra tekrar bir araya gelip tekrar görüşeceksiniz. Yani bu kişiyle görüşme belki de bitmeyecek bazılarınız için. Kova burcu dönemi sizin için çok önemli. Yani Ocak-Şubat ayları sizin için çok önemli olacak. Çok, e, karizmatik birisi. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani gerçekten, e, çekici, e, bir insan bu kişi. Görselliği çok yakışıklı ya da çok güzel bir insan. E, <laughs> aferin size. Eee, böyle hani ruhsal anlamda da yani enerjisi, aurası çok çok yüksek birisi. Aslında kendi özel hayatında da evini ve tabiatını çok seviyor. Çok yaratıcı ve pratik bir insan. E, böyle artistik yetenekleri olan, yani sadece mesela bu kişi futbolcuysa sadece futbol oynamıyor. Aynı zamanda resim de yapıyor. İşte, e, oyuncuysa mesela sadece oyun oynamıyor, şarkı da söylüyor. Hani böyle her alanda böyle kendi geliştirdiği özel yetenekleri var ve aldığı işte mutlaka başarılı oluyor. Yatırımlar yapıyor. Bu yatırımlarından da kazanç sağlıyor. Hani bu insan belki de işte, e, bir dizide oynadı, parayı aldı, bir yere attı, e, işte oradan, e, para kazandı. Anlatabiliyor muyum? Hani bir ev aldı, yatırım yaptı, para kazandı gibi gibi. Ve, e, sosyal ve estetik yönü gelişkin ama eleştiriye karşı hassas bir insan. E, çok cazibeli, yani çekici yönü çok çekici olabiliyor. Biraz şeytan tüyü var. Ama çok ani davranışları olan, aktif, atak, hırslı ve mücadeleci bir karakter. Yani oradan oraya, oradan oraya. Hatta çok seyahat ediyor olabilir. Ve ani hareketleri olacak size. Yani E, dınk geldi, dınk gitti, dınk geldi, dınk gitti. Hani bir anda hayatınıza girip çıkıyor olacak.
Gerçekten bu yemek.
E, çok verici bir insan ama ara sıra kabalığa varan tut-, tutumlar sergileyebilir.
Ama diğer hiçbir zaman
Çok girişken, sosyal, hareketli bir insan.
çok
Ama dediğim gibi öyle bir şey yapacak ki siz diyeceksiniz bu artık son.
böyle başında çünkü ha bu işler böyle yapma.
Hani bu, bunun dönüşü yok.
Direkt
Bu artık işin tadını kaçırdı.
tebrik ediyorum. Neyse sonra bu aşamalardan
Buradan sonra dönülmez diyeceksiniz. O noktada iki yol çıkıyor karşınıza.
olur olmaz her
Ya siz ünlü oluyorsunuz. Yani belki de hatta bu insanı ifşa ederek ünlü olanlarınız da olabilir. Yani buradaki sonlanma çok pis bir sonlanma <laughs> çünkü. Kılıç onlusu atmış. Belki bazılarınız hani bazı şu anki fenomenler yapıyor ya, ifşa ediyor da ünleniyor. Öyle bir şey yapacaksınız. Bazılarınız ise bu insanla tekrar bir araya geleceksiniz. Yani hatta bu insandan size tekrar adım gelecek. Yani bitmesin, böyle bitsin istemiyorum, sonlanmasın diyecek ve size adım gelecek. Yani bu bozduğu her neyse, sizi ne konuda sırtınızdan bıçakladıysa ya da birbirinizi ne konuda bıçakladıysanız artık o konuda bir düzelme, hatta bir gece vakti bir düzelme olacak. Bir, e, görüşmek isteyecek. Bu insan sizin hayatınıza çok büyük ve önemli şeyler katacak bir insan. Öncelikle onu söyleyeyim. Her ne iş yapıyorsa yapsın, sizin hayatınıza ilham getirecek, star ışığı getirecek ve biraz böyle hani ne derler, büyü, sihir tozu. Ee, yaptığınız sizin de işlerde başarınız artabilir. Çünkü bu insanın enerjisi yüksek, aurası yüksek. Bir anda siz de yükselebilirsiniz. Ee, çalıştığınız işle ilgili çalışma temponuz, ilhamınız artabilir. Pozitiflik artabilir. Bunun size getirileri çok pozitif kendi hayatınıza dönüşümleri olabilir. Ama dediğim gibi burada tatsız da bir durum var yani. Böyle hatta on aydan sonra, yani uzun da bir müddet ya da onlu bir vadeden sonra tatsız bir durum yaşanacak aranızda. Aynen. Hatta bu insan <laughs> şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu insan sizinle arasında ruhsal bir bağlantı hissedecek. Siz bu kişiye ulaşacaksınız. Ama bu kişi birazcık böyle hani şey yapabilir. Ee, yani görmezden gelmeye çalışabilir fakat çok fazla karşı koyamayacak. Ama siz bir süre sonra sonlandırmak isteyeceksiniz. Hatta artık siz bu insanı görmezden gelmeye çalışacaksınız.
Yoksa yapmaya çalıştığın şeyde emek var, uğraşı var. Bunların
E, bu insanla sizin çok aslında bir, e, hayat amacınız var. O da doğaya yardım gibi bir şey. Yani hatta birlikte para toplayabilirsiniz, aktivist örgütlere katılıp gidip gönüllü bireysel yardımlarda bulunabilirsiniz. Hani, e, doğaya yardım gibi bir hayat amacınız var. Doğaya, insanlığa yardım gibi bir hayat amacınız var.
Sizinle tanıdım.
Bu kişi gerçekten bir aktivist de olabilir.
Bu ortamı tanıdım. Bu ortamda bulunmaktan mutluyum.
Hani bu amaçla gerçekten çalışan birisi, hani sosyal, e, alanlarda, mecralarda belki işte, e, Tema Vakfı var, ba- bazı vakıflara bağımlı çalışıyor olabilir, e, Greenpeace'e bağlı çalışıyor olabilir, olabilir de olabilir yani.
Yeni arkadaşlar tanıdım. Ee, arkadaşlar. Size karşı yapabilmek, size katkılar vermek, sizden yorum alabilmek çok güzel bir şey. Doğru mu? Ee, arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
E, çok kibar bir insan ve bu kişiyle aslında aranızdaki sorunları hani kibarlıkla çözebilirsiniz. Ya sizin aranızda böyle bu kişinin kabalığıyla, yani siz kabalık olarak sayacağınız bir şey gerçekleşecek.
Daha iyisini yapabilirim. Güzel olacak. Hayatımız yaşanmıştır.
Ama o bunu kibarlıkla toparlamak da isteyecek, onu söyleyeyim size. Yalnız bu kişiyle geçmiş yaşantıdan getirdiğiniz bir karmanız var. Hatta, e, hani burada bu kişinin büyük bir bilgelik getirdiğini de söylüyor geçmiş yaşantısından. Ve bunu şifalandırmak istiyor. Hatta sizin şu anki hayatınızda bir araya getirilmenizin ya da tanışmanızın sebebi bu olacak. Yani bu aranızdaki geçmiş yaşam karmasından kurtulmanız için bir araya getiriliyorsunuz.
Yarışmacımız.
Oo, çok da zengin bir insan. Çok da zengin bir insan. Hatta, e, yakın zamanda, son zamanlarda bir yakını vefat etmiş olabilir. Ondan da bir miras kalmış olabilir. Ya da, e, hani sanki bu insanın şeyi de var. E, maddi sıkıntıları olmuş ve bu ünlü olmak ona çok fazla maddi kapı açmış. Çok fazla aranızda bu kişiyle çekim olacak ve çok flörtöz bir insan. Çok sizinle flört edecek. Evet, bahar aylarında aranızda bir şeyler başlayacak.
Onların hiçbirine dokunmadım.
Sonbahar, ilkbahar sizin için çok önemli. Ama bu insan çok çapkın birisi ve, e, hani birlikte güzel vakit geçireceksiniz.
Krema bir salata yapabilirsin.
Çok fazla aktivite yapacağınızı görüyorum.
Yersen salatayı
Ama dediğim gibi bazılarınız için bu ilişki tamamen sonlanacak. Hatta yaz aylarında veya sonbahar aylarında bitebilir. Bu kişinin bir bağımlılığı olabilir ve bununla ilgili tedavi görüyor ya da terapi alıyor olabilir.
Sosu
Diyet yapıyor olabilir, vegan ya da vejetaryen besleniyor olabilir. E, belli bir diyetinin dışına çıkmıyor olabilir. Kendini yalnız hissetmekten çok sıkılıyor. Hatta siz, sizin ona böyle çok anlayışlı yaklaşmanız onun çok hoşuna gidecek. Çünkü kendini hiç anlaşılmadığını düşünüyor. Ee, kara koyun olmaktan bıktım diyor. Biraz özgüven sorunları olan bir insan.
Ben zaten
Ve kitap okumaktan çok hoşlanıyor. Ee, doğaya kendini çok yakın hissediyor. Çok yaratıcı. Anın tadını çıkarmayı çok seviyor. Biraz yavaş yaşamaktan hoşlanıyor. Ee, çok sosyal. Ee, aktivitelere katılacaksınız birlikte bu kişiyle. Deniz kenarında bir yere tatile gidebilirsiniz yaz aylarında. Çok, e, sağlıklı bir yaşam biçimi benimsiyor. Şimdi bu insanın Avrupa ile bir bağlantısı olabilir, hukukla bir bağlantısı olabilir. Ee, bir de şöyle bir durum var. Çok fazla kendi değer yargıları olan ve bunun içinde yaşayan bir insan. Yani, e, bu kişi ünlü, boş yere ünlü olmamış. Bazı kalıpları var oturttuğu ve bunun dışına çıkmıyor ve bunlar sizin aranızda ileride sorun oluşturabilir ve ayrılık sebebiniz bu olabilir. Bu kişi Avrupa'da yaşıyorsa sizin vize alma sorununuz, yaşama sorununuz, oraya gitme sıkıntılarınız olabilir. Ee, gibi gibi. Ee, ama dediğim gibi hani bir kriz yaşanacak aranızda, bunu da veriyor. Hani bir anlaşmazlık da yaşanacak. Bazılarınız aşabileceksiniz, bazılarınız aşamayabilirsiniz. Daha detaylı özel açılım isteyenleriniz bana ulaşabilirsiniz efendim. Ama, e, kesinlikle, e, şu an hayatınıza girecek kişiye bu açılımı dinliyorsanız ünlü birisi. Çok ünlü birisi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.